Değerli futbol severler, Gol TV ekranlarına hoş geldiniz. Sabahın ilk saatlerinde sevgili Kağan Dursun'la birlikte Galatasaray gündemini konuşmak üzere karşınızdayız. Hoş geldin Kağan.
Hoş bulduk Ceren.
Bugün en sevdiğin konular olan transfer gündemini değerlendireceğiz. Tabii oyuncuların magazin hayatlarıyla daha çok ilgilensen de <laughs> yine takımlarla arasındaki ilişkileri de değerlendireceğiz. İstersen isim isim gidelim ama zaten Galatasaray şu aralar pek sıcak saatler yaşıyor diyebiliriz. Son hamleler artık takımlar da tamamıyla oluşmaya başladı diyebiliriz.
Tabii ki.
Ligin başlamasına da son 3 gün kala Galatasaray'ın transferlerini konuşalım. Neler söylemek istersin ilk olarak?
Galatasaray orta saha konusunda sessiz günler geçiriyordu. Hatta bu konuda da çok eleştiriler vardı taraftardan. Hani 6 numara transferi niye bu kadar gecikti diye. Bence niye bu kadar geciktiğinin sebebini çok güzel bir şekilde nedenlerle Galatasaray açıkladı. Çok da iyi bir transferi bitirdi. Önce İngiliz basınında zaten iddialar çıkmıştı işte Lucas Torreira ile ilgili. En son dün işte sevgili Emre Kaplan direkt 3+1 yıllığına anlaşmaya varıldığını açıkladı. Yarın da gelmesi bekleniyor Lucas Torreira'nın İstanbul'a. Torreira transferi beni çok şaşırttı. Ya işte şey diyorlar, adamın boyu 1.66, nasıl olacak o işler vesaire diye. Ya boyuyla futbolcu mu ölçülür Allah rızası için? Galatasaray UEFA Kupası'nı aldığı zaman Galatasaray'ın orta sahasının boy ortalaması 1.68 miydi neydi? Yani Okan Buruk, Emre Belözoğlu, bir de Suat vardı. Üçlü. Suat sanırım bir 1.70'ti. Okan Buruk 1.68, Emre Belözoğlu o boylarda. Yani boya göre orta saha mı ölçülür? Ben onu anlamadım. İnsanlar hani Torreira'ya ne kılıf uyduracağını şaşırdı. Torreira çünkü Arsenal'a 28 milyon euroya gitti 2018 yılında. Yani bomba bir transfer açıkçası. Benim için hani geçtiğimiz günlerde ben dedim ki Seferovic yılın transferi ama orta saha kapsamında bir baktığın zaman gelen giden oyunculara vesaire yılın transferi bence zaten Torreira ki hani bir aksilik olmazsa Galatasaray yönetiminde şu an gene bir kırgınlık var. Ne açıdan kırgınlık var? Transferler bitmeden sızdırıldığı zaman transferlerde sıkıntı yaşıyorlar. Gene aynı şeyler konuşulmaya başlandı. Grealish'teki gibi. Ama abi adam İngiltere'de oynuyor. Yani İngiliz menajerler zaten sızdıracak ki bunu. İlk İngiliz basında sızdı zaten bu olay. Yani ilk buradan sızmadı. Aynı Bruma da aynı şekilde hatırlarsan ilk Ahmet Selim Kul açıkladı. Ahmet Selim Kul'dan bir gün önce işte Brezilya basınında bir takım iddialar çıkmaya başlamıştı.
<chuckles>
Bu arada bir aksilik yaşadım sanırım. O gözümden kaçmadı değil.
Başım döndü.
Brezilya basınında çıkmıştı Bruma transferi de daha önceden. Yani yabancı menajerler işin içerisinde olduğu sürece bunların sızmama gibi bir ihtimal yok. Galatasaray'ın yarın getirmesi bekleniyor.
Sen WhatsApp grubuna sızmış insansın Kağan.
Tabii ben <laughs> WhatsApp grubundan Marcao'nun yazdığı mesajı yakalamış adamım biliyorsun. Hiç özel haber vermem ama verdim mi tam veririm.
Bu arada aramıza katılan izleyicilerimizin de sorularına geçelim istersen. Bir izleyicimiz bize yorumla karışık bir soru iletmiş. Demiş ki Lucas Torreira Galatasaray taraftarı için yeni bir Felipe Melo olur mu? Sıradaki isim Evander olsun. İnşallah Evander'dir demiş.
Ya Torreira Melo kadar karakter olarak hırçın değil. Yani Melo bambaşka bir oyuncuydu. Gerçekten hani hangi takımın taraftarı benim takımımda olsun istemez Melo için. Yani tamamen armaya adanmış bir hayat, hırçın, takımı için çıldırıyor.
Evet.
Ama Torreira oyun yapısını açısından aynı yapıda ama karakter olarak bence değil. Yani daha biraz daha
Daha zarif.
daha aynen daha sakin bir yapıya sahip ama bir sonraki yani transfer Evander mi olur diyorlar. Evander mi olur, Ali Akman mı olur? İkisinden biri olacak. Yani ikisi de olacak ama bir sonraki hangisi olur bilmiyorum.
Evet, Ali Akman gündemi.
İkisi de olacak. Ali Akman transferinde şöyle bir durum söz konusu. Ali Akman'la ilgili bir satın alma opsiyonu halledilmeye çalışılıyor. Çünkü oyuncu Galatasaray'a geldiği zaman çok iyi bir performans sergilerse aynı Halil Dervişoğlu'nda neler yaşandı? Zamanında diğer oyuncularda neler yaşandı? Gene aynı filmin yaşanmasını istemiyor Galatasaray. O yüzden satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor Ali Akman'ı. Kulübü de zaten Ali Akman'ın potansiyelinin farkında, bu şekilde vermek istemiyor. Bir de üstüne diyor ki aldım mı 25 maç oynama garantisi. Ya 25 maç Seferovic var. Hadi Gomis kaldı ya da daha iyi bir forvet geldi. Ali Akman hangi şartlarda 25 maç oynayacak 3. forvet olarak? Böyle bir şey imkansız. O yüzden Ali Akman'da sadece bu pürüzler kaldı. Eğer opsiyonu halledilirse ve bu 25 maç oynatma şartı kaldırılırsa Ali Akman anında gelip imzayı atacak. Kulübü zaten transfer görüşmelerine izin verdi.
Hazır forvet demişken, dur, hazır forvet demişken.
Evander'e gelirsek.
Şimdi The Zero diye bir izleyicimiz demiş ki Seferovic'ten iyi forvet konuşuluyor. Sizce kim bu?
Ben düşünemedim açıkçası. Geçen gün işte Seferovic'ten daha iyi bir forvet alınacak hani dendi. Ben düşünemedim açıkçası öyle bir forvet. Şu anda dün sevgili Mehmet Özcan söylemişti işte. Dedi ki hani yüksek ihtimalle Okan Hoca bir ay boyunca işte biliyorsun daha var Eylül ayının ilk haftasında bitiyor transfer dönemi. Okan Hoca ligin ilk karşılaşmalarında ilk 4 karşılaşmasında bir bakacak. Hani ne var ne yok.
Seferovic'in durumu nasıl? Seferovic, Gomis ligi birlikte götürebiliyorlar mı? Çünkü bu 4 karşılaşmadan 3'ü sıkıntılı. Antalya var, Trabzon var, Giresun var diye biliyorum.
Hı hı.
Dördüncüyü hatırlamıyorum tam. Bu şekilde olduğu zaman zaten senin güzel bir sınav verebileceğin 3 tane karşılaşma var önünde, sıkıntılı maçlar. Bu karşılaşmalarda bakar Seferovic ne yapıyor?
Hı hı.
Sakatlandı mı sakatlanmadı mı? Ki ben sakatlanmasını beklemiyorum.
Hı hı.
Sakatlandı mı sakatlanmadı mı? Gomis ne yapıyor? Ali Akman geldi diyelim zaten 3. forvet. Bu iş forvette bir bakar. Ha, oldu ki eksiklik hissediliyor. Eylül ayının ilk haftasında Avrupa'da transfer perdesi kapandığı zaman işte yani oyuncu satın alma. O şekilde fırsat transferleri yapılabilir Galatasaray'da. Galatasaray bu saatten sonra Evander'le Ali Akman'ı kattıktan sonra tamamıyla fırsat transferine yönelir. Yani zaten Torreira'ya neredeyse bir 5,5 milyon euro gidiyor.
Peki Hı hı.
Evander'e gidiyor 6,5 milyon euro. Zaten forvete kaç para vereceksin? Böyle de bir sıkıntı var.
Peki sence Umut Bozok kapıları tamamen kapandı mı Galatasaray'da?
Umut Bozok'la ilgili şöyle söyleyeyim sana, bence kapanmadı. Abdülkerim Bardakçı geldiğinde 17 milyon TL işte para verildi ya, bu hatta olay oldu. Mehmet abi haber yaptı işte, dedi takımda kriz yaratabilir vesaire diye. Diğer yerli oyuncular ya bu bu kadar alıyor, ben niye bu kadar almıyorum şeklinde yorumlamalara başlayabiliyor. Umut Bozok'ta da aynı durum söz konusuymuş. Umut Bozok da Abdülkerim 17 milyon TL alıyor. Ben de bunun bir tık üstünü alırım gelirsem şeklinde. 2 milyon değil 1.2 milyon euro, 1.3 milyon euro şeklinde para alırım gibisinden durum söz konusuymuş. O yüzden Umut Bozok'un eğer yıllık 1.3 milyon euro civarı maaşı halledilirse Umut Bozok zaten gelir. Abi bir anda bakarsın forvetler Seferovic, Umut Bozok, Ali Akman olur ki gayet de bence güzel bir üçlü olur bunlar. Süper Lig'i de götürür. Galatasaray'ın Avrupa'sı yok bu sene biliyorsun.
Evet. Kesinlikle zaten süreci de takip ediyor olacağız.
Yani Evander konusunun üstünden geçelim istiyorsan.
Olur.
Evander'le yaklaşık yıllık 1.3 milyon euro civarına bir maaşa anlaşıldı. Evander okey. Midland cephesinde de şöyle bir durum söz konusu. 6,5 milyon euro, işte 8 milyon euro yemişlerdi. Ondan başladılar. 8'e indiler. 8'den sonra Galatasaray dedi ki 5, onlar düştü 7'ye. Galatasaray 6'ya çıktı. En son 6,5'ta ortak noktada buluştular ama taksitleri halletmeye çalışıyorlar. Taksit konusu da halledilirse ben şu anda Ali Akman transferini de Evander transferlerini de bekliyorum. Dediğim gibi Ali Akman'daki pürüzler 25 maç oynama zorunluluğunun kaldırması artı satın alma opsiyonu. Evander'de de taksit konusu, Evander'le anlaşma tamam, kulübüyle son bir pürüzler giderilmeye başlanıyor. Forvet transferi ve savunma transferleri için de Okan Hoca ligin ilk iki haftasını vesaire izler, ondan sonra bir karar verir diye düşünüyorum.
Peki aktardığın bilgi ve yorumlar için teşekkür ederiz. Ekleyecek bir şeyin yoksa artık yavaş yavaş yayını noktalayalım.
Yok, bu arada son dakika bilgisi olarak Midtsjø'nün bedelini açıklamış Galatasaray, yani maliyetini açıklamış.
Onu da bu yayında aktarmış olalım.
Onu da aktaralım. 3,5 milyon euro transfer bedeli. Burası güzel. 3 sezon için anlaşmaya varılmıştır diyor. Yıllıkta 975 bin euro net ücret. Şöyle, Midtsjø zaten ilk 11 oyuncusu olacağı söyleniyordu ama tabii ki de Torreira gelene kadar. Torreira ile Oliveira ikilisini bekliyorum ben orta sahada. Midtsjø yedekte bekler. Galatasaray taraftarını düşünsene. Geçtiğimiz sezon Cicaldau, Taylan, Berkan üçlüsünü izleyen Galatasaray taraftarı bu sezon
İlaç gibi gelecek.
<chuckles> Torreira, Oliveira, Evander üçlüsünü seyredecek. Şaka gibi. Avrupa'da olsa Konferans Ligi ve Avrupa Ligi'nde bir şeyler bile yapabilirsin bu kadroyla. Onu da söyleyeyim. Midtsjø eleştirilere neden oldu ama gerek yok. 975 bin euro yıllık gayet iyi. 3,5 milyon euroya Hollanda Ligi'nin her sene ilk dördüne, ilk dördüne, ilk beşine oynayan takımın 40 maç oynayan oyuncusunu alıyorsun. Her sene fix 40 maç. O yüzden bir problem olacağını düşünmüyorum. Okan Buruk istediyse vardır bir bildiği diyelim. Benim sözlerim bu kadar.
Peki o zaman tekrardan çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize de hatırlatalım. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Çekilişlerimiz de oluyor, forma hediyelerimiz de oluyor her ayın sonunda.
Evet.
Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirler. Gol TV ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.